Değerli arkadaşlar, H D P eş genel başkanı Sayın Pervin Buldan'ın dün Kars'ta yaptığı konuşma tarihi önemdeydi. Buldan, Cumhurbaşkanlığı seçimine H D P'nin kendi adayıyla katılacağını açıkladı. Ondan sonra da ortalık karıştı. Özellikle e, ulusalcı Kemalist diyebileceğimiz kesimlerden, bir takım sol çevrelerden H D P'nin bu kararına ilişkin çok sert açıklamalar, çok suçlayıcı ifadelerle e, bir takım tepkiler geldi. Aslında yıllardır A K P'nin Kürtlere karşı uyguladığı zulme sessiz kalan, kadınların cenazesi haftalarca e, yerde kalınca suskunluğu seçen, gençler bodrumlarda yakılırken, belediyelere kayyumlar atanırken Kürt e, siyasetçiler bir bir ardı sıra cezaevlerine gönderirken, cezaevlerinden cenazeler çıkarken sessiz kalan, sessizliği seçen, Rojava'daki medya savunma alanlarındaki, Şengal'deki saldırılara tepki vermeyenler, ahlaken ve siyaseten hiç hakları olmadığı halde Kürtleri suçlamaya başladılar ki bunun bir anlamı yok. Bunları bir kenara koymak lazım. E, yıllardır A K P'nin zulmüne e, sessiz kalanlar, A K P'nin zulmünü, Kürtlere yaptığı zulmü izleyenler şimdi e, Kürtleri suçlamaya almış oldukları karardan ötürü mahkum etmeye çalışıyorlar ki dediğim gibi bunun siyaseten de ahlaken de hiçbir meşru zemini yok. Bir anlamı da yok. Kürtler karardan memnun görünüyor çünkü Kürtler uzunca bir süredir muhalefetin, özellikle altılı masanın H D P siyasetinden çok rahatsızdı. H D P seçmeni e, böyle itilip kakılmaktan, e, yok sayılmaktan, e, bir siyasi maraba e, muamelesi görmekten e, ciddi oranda rahatsız. Dolayısıyla H D P'nin almış olduğu bu karar en azından Kürt seçmeni e, coşkulandırmış, heyecanlandırmışa benziyor. Kürt seçmen kararı memnun görünüyor. Madem böyle, işte böyle havasında Kürt seçmen. Siz istemiyorsanız biz kendi yolumuzu çizer, kendi gücümüzle, e, kendi kararımızı verir, kendi partimizin arkasında e, dururuz. E, Kürtlerdeki tepkiler dünden beri izleyebildiğim kadarıyla Kürtlerdeki tepkiler olumlu, umutlu. E, Kürtler H D P'nin bu kararından oldukça memnun görünüyorlar. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın aslında ana partileri A K P, M H P, İYİ Parti ve C H P sessizliği seçiyor ama süreci yakından izlediklerini biliyoruz. Çünkü H D P'nin tavrı dengeleri, iç siyasal dengeleri ve seçimleri önemli ölçüde etkileyecek. Tabii muhalefet öyle bir aşamaya getirdi ki süreci H D P ile birlikte ortak bir adayla ya da H D P ile e, bir ittifak içerisinde olabilmesi artık bu saatten sonra bana sorarsanız mümkün değil. H D P evet kararın çok önemli olduğunu söylüyor. Kararın e, tarihi bir önemi de var ama H D P'nin mesela bugün yine grup başkan vekillerinden Saruhan Oluç'un açıklaması vardı. Pervin Buldan'ın yine bugün Iğdır'da açıklaması vardı. Zaten Buldan dün yaptığı açıklamada da müzakerelere açık olduklarını da söylediler. Yani H D P siz bizi yok sayarsınız, biz çaresiz değiliz. Kendi yolumuzu çizeriz. Üçüncü yol gibi bir alternatifimiz var. Oradan gideriz diyorlardı. Şimdi muhalefet e, iktidarın, A K P M H P iktidarının H D P'yi Kürtleri şeytanlaştırmasına, ötekileştirmesine o kadar çok onay verdi ki, o kadar çok sessiz kaldı ki. Şimdi H D P ile birlikte olmanın da bir faturası var, olmamanın da bir faturası var. Şimdi birlikte olurlarsa İYİ Parti kesinlikle o masayı terk eder gider. İYİ Parti gitse bile zaten Meral Akşener de dün kendi başımıza iktidara geleceğiz diyor. Öyle kapalı kapılar arkasında hesaplar yapmıyoruz diyor. Ee, İYİ Parti'nin de bağımsız seçime katılabileceği mesajını veriyordu Meral Akşener. Çünkü Meral Akşener başından beri söylüyoruz, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı. Eğer altılı masadan Kılıçdaroğlu adaylığı çıkarsa orada bir krize çıkacak. Büyük ihtimalle bu krizi de İYİ Parti çıkaracak. Meral Akşener farklı bir denge içinde olacak. Ama sadece Meral Akşener gitse bile altılı masa özellikle C H P içerisinde H D P ile işbirliğine, H D P ile bir ittifaka, H D P ile bir seçim işbirliğine karşı olan güçlü bir damar var. Türkiye toplumu bu anlamda Kürtlere karşı zehirlendirildi, zehirlendi. E, ırkçı, şövenist bir e, atmosfer e, egemen hale geldi. Kürtler dediğim gibi şeytanlaştırıldı. Şimdi C H P de mesela H D P ile altılı masa, H D P ile yürümeye kalkarsa C H P'nin içerisinden de önemli bir kesim buna tepki gösterecek ve bu tepkiler muhtemelen A K P M H P iktidarına, Erdoğan'a yarayacak. Bunu da hesaba katıyorlar. Yani muhalefet öyle bir kilitlenme yarattı ki, öyle bir şeye süreci, öyle bir çıkmaza itti ki H D P ile bir anlaşmanın da H D P ile anlaşmamanın da ödeyeceği bir e, faturası olacak. Altılı masaya, muhalefete çıkaracak bir faturası olacak. Zaten muhalefet bu aşamaya getirmemiş olsaydı H D P'de bağımsız bir aday çıkarmayacaktı. Muhalefet bir alternatif olamadı, olamıyor. Bunu H D P de görüyor, Kürtler de görüyor, aklı başındaki herkes görüyor. Sanki altılı masa, sanki muhalefet iktidarı istemiyormuş gibi, Cumhurbaşkanlığını istemiyormuş gibi davrandı. Aylardır böyle davrandı, süreci böyle uzattılar, uzattılar süreci. Karmaşık hale getirdiler. Türkiye'nin temel problemlerine, Kürt sorunu da başta olmak üzere hiçbir soruna çözüm üretecek alternatif bir politika ortaya koymadılar. Böyle bir tutum sergilemediler. Hep böyle işte yapacağız, edeceğiz, Bay Kemal gelecek, çözecek, işte bunu şöyle yapacağız. E, parlamenter sisteme geri döneceğiz. Ellerinde sihirli bir değnek varmış gibi ama bunun yolunu, yöntemini anlatmadan, kamuoyunu, seçmeni ikna etmeden hep böyle toplantılarla zaman geçirdiler ki bu da tabii ki A K P'ye ve <clears throat> Erdoğan'a yaradı. Şimdi bu kilitlenme nasıl açılacak? Dediğim gibi eğer e, altılı masa e, H D P ile birlikte hareket ederse, bazıları böyle çok kaba e, seçim hesapları yapıyor, matematik hesapları yapıyor. İşte C H P'nin yüzde yirmi yedi oyu var, o İYİ Parti'nin yüzde on üç oyu var, yüzde kırk eder. Diğerlerinde beş altı civarında oyları var. İşte Deva Partisi'nin, Saadet Partisi'nin ve e, Gelecek Partisi'nin. İşte H D P'nin de yüzde on on bir oyu var. Gelirse yüzde elli beş, yüzde altmış eder. Öyle değil. H D P dediğim gibi eğer altılı masayla ittifak olmuş olsaydı H D P e, altılı masa içerisinde İYİ Parti ve C H P içerisindeki ultra ulusalcılar diyeceğimiz kesim tepki gösterip gidecek. Dolayısıyla bu kilitlenmeyi aşabilmesi için ya Kılıçdaroğlu'nun ya Babacan'ın, yani altılı masadaki bir siyasi liderliğin çıkıp Türkiye'nin önüne güçlü bir demokratikleşme, bir özgürleşme, bir çağdaşlaşma seçimler üzerinden bir yeniden yapılanma politikası ortaya koyması lazım. Muhalefet etmesi lazım. A K P'ye Kürt meselesi de dahil, H D P meselesi de dahil birçok meselede e, açık, net bir tavır alarak muhalefet etmesi lazım. E, Türkiye'nin demokratikleşmesi için, özgürleşmesi için, çağdaş dünyada yerini alabilmesi için, e, Türkiye'nin temel sorunlarının, ekonomik krizle dahil bütün sorunların çözümü için geçerli, gerçekçi, ikna edici bir politika koyması lazım ve bu saldırıları hükümetten, M H P'den gelecek, A K P'den ve M H P'den gelecek Kürt karşıtı saldırıları göğüsleyebilecek bir medeni cesaret göstermesi lazım. Şimdi bu olmayınca böyle pısırık gibi sanki hükümete hak verir gibi H D P ile gizli gizli görüşmeyi, H D P'yi yok sayarak bir seçim işbirliği yapmayı, köylü kurnazlığını daha doğrusu seçmeye devam ederse buradan bir şey çıkmaz. Ee, <clears throat> bu iktidara yarayabilir mi onu bilemem ama e, bazı siyasal gözlemciler H D P'nin aday çıkarmasının seçimlerin iki tura kalacağını söylüyorlar. Bazıları A K P'nin birinci turda kazanabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Onları bilemeyiz. Yani ama şu, H D P çok açık ve net bir tutum aldı. Altılı Masaya ve <clears throat> Millet İttifakı'na daha doğrusu ve <clears throat> Cumhur İttifakı'na net bir politika koydu. Benim bir yol haritam var dedi. Geçen seneden beri hazırlamışım dedi. Bu yol haritasına uygun bir müzakereye de açığım dedi. Şimdi öyle anlaşılıyor ki <clears throat> Altılı Masa bu fırsatı kaçırdı. Ben bundan sonraki gelişmelerin de e, çok e, Altılı Masa açısından olumlu olacağını düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani şimdi H D P ile otursalar, müzakere etseler, ortak bir aday üzerinde anlaşsalar kendi aralarında büyük kriz çıkacak. C H P içindekiler ve İYİ Parti alıp başını gidecek. Dolayısıyla H D P yüzde on bir, yüzde on iki bir oy katkısı verse bile e, şeyden Altılı Masa'nın oy potansiyelinden yüzde on on beş oranında bir azalma olur. Çünkü böyle bir Kürt nefreti, böyle bir Kürt tepkisi örgütlediler. A K P, M H P bunu bilinçli olarak örgütledi. Muhalefet partileri de, C H P'de, diğerleri de buna Onay verdiler. H D P'yi meşru bir parti olarak yanlarında görmek istemediler, savunmadılar. H D P'nin hesaplarına anayasaya aykırı bir biçimde e, bloka kararı verdi mahkeme. Buna bile itiraz etmediler. Dolayısıyla yani Deva Partisi'nin bir tutumu var. Babacan ki bu konularda inisiyatif alır. Dediğim gibi Türkiye'nin demokratikleşmesi ekseninde güçlü, ciddi bir politik hamle yürütürse Türkiye'de e, kararsız seçim var. Türkiye'de barışı, özgürlüğü, demokrasiyi, adaleti, hakkı, hukuku özlemiş geniş yığınlar var. Onların desteğiyle belki bir hamle, bir sıçrama yapılabilir ki ben doğrusunu isterseniz muhalefetten böyle bir çıkış beklemiyorum. Zaten muhalefet bu çıkışı yapabilmiş olsaydı olayları bu aşamaya getirmeyecekti. Hükümet ne yapabilir? İşte orası da meçhul, hükümet adına konuşan birileri var. Geçen gün Ayhan Bilgen konuşuyordu. Dün alttan tam bir takım şeyler söylüyor. İşte siyasi bir e, düzenleme olabilir, içerideki siyasetçilere bırakılabilir, bir takım pazarlıklar olabilir ama bu konularda da benim kafam çok net, onu da sizinle paylaşayım. A K P hükümetinin, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kürtlerle bir uzlaşması bu zeminde, bu konjonktürde mümkün değil. Seçim de olabilir, başka hangi gerekçe olursa olsun mümkün değil. Onların yıllardır Kürt hareketinden istediği şey çok açık ve nettir. P K K'nin silah bırakmasını, Kürtlerin biat etmesini istiyorlar. Sadece kuzeyde değil, Şengal'de, Rojava'da, Güney Kürdistan'da Türkiye'nin projesine onay vermesini istiyorlar. Yani eğer Kürt hareketi, özgürlük hareketi bir bütün olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin taleplerine evet derse, işte silah bırakmada dahil, biat etmede dahil, onların projelerine katılmayı kabul etmekte dahil, eğer onları kabul ederlerse zaten bu tür şeylerin bir anlamı kalmaz. Seçimlerde de sonuç farklı olur. Erdoğan kazanır. Türkiye'de başka bir yola girer. Ama e, bu talepler, Kürtlerden e, istenen talepler, Kürtlerin karşılayabilecekleri talepler olarak görünmüyor. Zaten Kürtler de bu yüzden birçok kez Kürt siyasetçiler bunları e, deşifre ettiler, deklare de ettiler. E, bunun Kürtler açısından bir e, yıkım, bir teslimiyet. Yani teslimiyeti kabul etmeyeceğiz, biz çökmeyeceğiz diyor Kürt siyaseti. Fakat Amerika bu Rojava meselesinde e, özellikle Türkiye'nin Esad'la e, görüşme zeminini güçlendirmesinden sonra harekete geçmişe benziyor. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile Rojava arasındaki sorunların çözümü konusunda yoğun bir mesai harcıyor. <clears throat> Oradan bir sonuç çıkabilseydi belki Türkiye'deki işte e, savaşın sona ermesidir, Türkiye'de normalleşmedir, Güney Kürdistan ve diğer meselelerde Kürt siyasi hareketiyle bir e, pazarlık ya da en azından bir görüşme zemini olabilirdi. Fakat bugün istenen şey Kürtlere tasfiyedir, teslimiyettir. Tasfiyenin ve teslimiyetin dayattığı bir süreçte siyasi bir pazarlık görünmüyor dostum isterseniz ben de sürecin bu yönde gelişeceğini düşünüyorum. Yani A K P, M H P hükümeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kürtleri çökertme, tasfiye etme politikasını yeni dönemde de, seçimler sürecinde de, seçimlerden sonra da e, sürdüreceği düşüncesindeyim. Dolayısıyla öyle <clears throat> pazarlık olacak, anlaşma olacak, A K P ile görüşme var gibi bir takım sol Kemalistlerin de böyle işkembeyi küpradan attıkları gibi bir şey yok, bir zemin yok. Olsa iyi olur. Bu zemin iki bin on dörtte, iki bin on beşte vardı. O zaman da Kürt hareketi de çok güçlüydü. E, e, o zamanki A K P ve Erdoğan da farklı bir noktadaydı. Şimdi Erdoğan'ın çok fazla bir iradesi de kalmadı. Erdoğan tükürdüğü her şeyi Erdoğan'a yalattı. E, ontolojik Türk devleti. Erdoğan <clears throat> İhvan'dan vazgeçti. E, Mısır politikasından, Suudi politikasından, diğer politikalarından, dış politikadaki e, ihtiraslarından, heveslerinden, içerideki emellerinden birçoğundan vazgeçti. Dediğim gibi ontolojik devlet, Ergenekon, Türk devleti Erdoğan'a tükürdüğü her şeyi yarattı. Erdoğan'a e, Öcalan'la oturmuş olmanın da hesabını sordu. Hala bugün bile mesela Türkiye'nin muhalefeti bile Öcalan'la oturmuş olmayı Erdoğan'ın bir günahı gibi Erdoğan'ın ikide bir boynuna asmaya çalışıyorlar. Burada bir çıkmaz var zaten. Ne Erdoğan o dönemki Erdoğan'dır, ne Kürt hareketi o dönemki Kürt hareketidir. iki bin on beşte Kerkük'ten Afrin'e kadar Güney Kürdistan'da, Rojava'da Kürtler yönetimdeydi. Kürtler çok güçlü olarak e, Kürdistan'ın bu iki bölgesini ele geçirmişlerdi. Orada bir iktidar kurmuşlardı. Kuzey Kürdistan'da da yüz otuza yakın belediye vardı, seksen milletvekili vardı. Kürt hareketi otuz yıllık mücadelesinin zirvesini yaşıyordu. Dolayısıyla ondan sonra gelişen süreç e, bugünleri e, getirdi ve şimdi bugün e, herkesin tadı damağında kalmış tabii iki bin on dörtteki on beşteki çözüm süreci yeniden olsun böyle bir beklenti var ama kimsenin doğrusu isterseniz böyle bu tür pembe hayallere kapılmasının da zemini yok. Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin önüne koyduğu stratejiden vazgeçtiğine dair ortada bir amare yok. Kürtleri çökertme planından, Kürtleri tasfiye etme planından vazgeçmiş değiller. Kaldı ki seçime doğru H D P'nin kapatılıp kapatılmayacağını bilmiyoruz. H D P üzerinde A K P, M H P hükümetinin ne tür siyasi mühendislik hesapları olduğunu da bilmiyoruz. Böyle kamuoyuna bir şeyler yansıyor ama e, bu süreçte yapılması gereken çok açık ve net olarak şudur. Bunu söylemek lazım. H D P bir karar vermiştir. H D P'nin kararının arkasında durmak lazım. Kürtlerin seçim sürecinde e, bir bütün olarak H D P'ye sahip çıkmaları lazım, destek vermeleri lazım. H D P şimdi bir emek e, özgürlük bloku diye bir blokla hareket ediyor. Ama bir de Kürdistan'ı partilerle, Kürdistan'ı İttifakı da var. Ben bana sorarsanız yani bu e, sol partilerle Türkiye toplumunda da çok karşı, e, karşılığı olmayan, zaten bir dönemde H D P'nin bileşenleri olan, sonra zor günlerde H D P'yi bırakan, e, giden e, Türkiye İşçi Partisi gibi kesimlerden çok bir alternatif çıkmaz. Tabii bizim sol sektör siyasetimiz bu konuda çok şey, e, bu iş bunlarla işbirliği konusunda çok istekli olsun, önemi yok ama bu seçimlerde hiç olmazsa bu seçim sürecinde Kürdistan'ı bir damarı yükseltmek ve güçlendirmek gerekiyor. Çünkü Kürtlerin önümüzdeki dönemde bu saldırıları, bu tasfiye politikasını, bu çökertme politikasını daha e, güçlü karşılayabilmeleri için bu Kürdistan'ı damarın genişletilmesi lazım. Kürdistan'daki her kesimin, her eğilimin, her gücün bu seçim sürecinde H D P'nin içinde, e, H D P'de yer alması lazım. Bunlarla ilgili bir çalışma yürütülmesi lazım. Bu orta sınıf düşmanlığından da bir, bir, bir vazgeçilmesi lazım. Orada da bir sol sektör anlayış var. Orta sınıfları şimdi C H P'ye doğru sistem yönlendiriyor. E, dikkat etmek lazım. Hüdapar üzerinden Kürt mütedeyinleri, Kürt muhafazakar kesimleri, e, Kürt, e, H D P'den, Kürt siyasetinden koparılmak istemiyor. C H P üzerinden de Kürt orta sınıfları. Bu e, orta sınıflar meselesi de çok önemli. Onu bir gün belki bir ayrı programda konuşmak isterim ama e, H D P'nin e, bütün Kürtlerin arkasında durması gerekir. H D P'nin de Kürdistan'ın bütün dinamiklerine, bütün eğilimlerine, iş adamından işsizine, ağasından marabasına, e, kadınından e, erkeğine, e, Alevisinden Sunnisine, Ezidisinden inançsızına, herkese, her eğilime, her sınıftan, her insana açılması lazım. Kürdistan'ı ittifakın yayılması lazım, güçlendirilmesi lazım. Ancak önümüzdeki dönemin karşılanması açısından böyle bir etkili baraj, böyle bir etkili barikat kurulabilir. İçeride H D P'nin arkasında, dışarıda Rojava'nın medya savunma alanları, Şengal, yani Kürtlerin genel kazanımlarının arkasında durmak bir yurtseverlik görevidir. Dolayısıyla H D P'nin kararı ne olursa olsun, bundan sonra da hangi türden karar alırsa alsın, arkasında durmak gerekiyor. Benim anladığım kadarıyla Türkiye'nin siyasal dengelerinde e, çok ciddi bir alt üst e, olmadığı sürece bir değişiklik olmayacaktır. Muhalefet bu tavrını sürdürecektir. H D P'nin kararını da görmezden gelecektir. H D P ile bir işbirliğine girmeyecektir. Hükümet, e, A K P, Erdoğan, H D P'nin bu kararını manipüle etmek için, e, birinci turda e, seçimi kazanmayı garantilemek için kullanacaktır. Kendi ekiplerini, o da kendi e, güçlerini seferber edecektir. Ama önemli olan şudur: Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ikisi de kırk katır mı kırk satır mı seçeneği haline geldiler Türkiye açısından. İkisinin de Türkiye'ye vaat ettiği çok ciddi bir demokratik gelecek, özgürlükçü bir gelecek, eşitlikçi bir gelecek, refahçı bir gelecek yok. Dolayısıyla Kürtler kendi gücünü göstermeli, üçüncü yıl çizgisinde ısrar etmeli. H D P'nin dediğim gibi inisiyatifiyle, kendi iradesiyle almış olduğu kararın arkasında bütün Kürtler bütün güçleriyle durmalıdır, destek olmalıdır. Çünkü seçimler geçecek ama ondan sonra biz yine aynı gündeme yoğun bir şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Türkiye'nin Kürtlerle uzlaşma iradesi ortaya çıkmayıncaya kadar, bu da ancak bir kırılmayla olacak zaten, çıkmayıncaya kadar Kürtlere bir huzur, Kürtlere bir rahat vereceklerini sanmamak lazım. Dolayısıyla Kürtlerin kendi güçlerini bu, bu süreçte seferber ederek daha etkin, daha verimli kullanmaları gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir pazar günü diliyorum.